Giresun İl Özel İdaresi olarak tarihimize ve kültürümüze sahip çıkıyoruz. Tarihi ve kültürel mirasımızı korumak için ilimizin dört bir yanında titiz çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda Giresun'un simgelerinden olan tarihi Zeytinlik Evleri'nin restorasyonunu büyük bir gururla tamamladık. Aslına tamamen uygun şekilde 48 tarihi evi yeniden ayağa kaldırdık. Bu özenli restorasyonla sadece yapılara değil, şehrimizin ruhunu da ihya ettik. Zeytinlik artık geçmişin izlerini geleceğe taşıyan bir cazibe merkezi. Giresun turizmine yeni bir sayfa açıldı. Tarihe dokunun, kültürü soluyun. Zeytinlik Giresun'un kalbinde sizi bekliyor.